Ee, iyi günler. En çok e, aldığımız sorulardan bir tanesi e, maalesef rahim nakli. Ve rahim naklinin e, yapılabilir bir şey olduğunu düşünüyor hastalarımızın büyük bir kısmı. Ve bu tabii bu hastaların çeşitli sebeplerden doğurma özellikleri kalmamış. İşte kanser olmuş, rahmini almışlar, doğuştan rahmi yok ya da çeşitli başka sebepler. Ve e, bizden talepleri, biz rahim nakli yapabilir miyiz? Şimdi rahim nakli dünyada e, birkaç tane örneği olmakla beraber en zor yapılan nakillerden bir tanesi. E, bu bir. Çok ciddi ilaçlar kullanmak gerekiyor. İki ve tabii çok ciddi anlamda da e, sağlığı riske eden bir e, nakil bu. Şimdi burada çok daha basit bir yöntem var. Taşıyıcı annelik. İlk bakışta tabii insanlara e, böyle çeşitli dini ya da ahlaki sebeplerden olur mu öyle şey, nasıl olur vesaire şeklinde fikirler geliyor. Ama bunu ben bir de tıbbi açıdan değerlendirirsem belki daha kolay anlaşılabilir. Belki e, insanlar daha iyi kavrayabilirler. Şimdi kadının rahmi yok, yumurtalığı var. Evleniyor, mutlu bir beraberlik. E, tabii ki kültürel e, baskılardan dolayı kızcağız söyleyemiyor adet olmadığını. Ya da adet oluyor ama rahmi çok küçük. Ya da bir kanser ameliyatı geçiriyor, rahmini almışlar. Şimdi bu kızcağız ne yapsın? Hayata mı küssün? Çünkü biliyorsunuz çocuk yapma kapasitesi yok. Kısır diye toplum bunu dışlıyor. E ne yapalım? Sokağa mı atalım? Sizin kızınız olabilir, kardeşiniz olabilir, akrabanız olabilir. Yani bu insanların çocuk doğurma hakkı, çocuk sahibi olma hakkı yok mu? Tabii ki var. Ben bir doktor olarak bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada yapılacak şey taşıyıcı annelik. Bu son derece insani bir şey ve hiç kimse zevk için taşıyıcı annelik de yaptırmıyor. Yani bunun yaptırılma amacı ailenin oluşturulması, çocuk sahibi olmak ve mutluluğu yakalamak. Şimdi bu e, Türkiye Cumhuriyeti'nde dahilinde saygıyla karşılıyoruz. Bunun yapılması yasak. Hiçbir yorumda yapmıyorum. Çünkü bu İtalya'da da yasak, birçok ülkede yasak. Ama serbest olan ülkelerde var. Bunlardan bir tanesi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ve bir tüzük var. Bu tüzüğe göre uygun bir şekilde olan adaylara biz bu işlemleri yapıyoruz. Ve e, K K T C'de de yapılamayan işlemler var. Bunlar Amerika'da yapılıyor, bunlar Kanada'da yapılıyor, Gürcistan'da yapılıyor, Ukrayna'da yapılıyor ve birçok dünyanın birçok ülkesinde yapılıyor. Hatta özellikle Gürcistan ve Ukrayna burada bir sektör haline gelmiş. Yani dünyada taşıyıcı anne talebi yüz binlere dayanıyor. Yıllık yüz binlerce kadın bu şekilde çocuk sahibi olmak zorunda.
Ve bunlar işte bu tip ülkelere giderek çocuk sahibi oluyorlar. E, ben tıbbi gözle bakıyorum ve dediğim gibi biz her şekilde elimizden geldiği şekilde usulüne, kanuna uygun olarak bunu talep eden hastalara yardımcı olmaktayız. E, en uygun e, yerlere de e, refere etmekteyiz. Yani göndermekteyiz, tercüme ediyoruz. Orada işte Türk çalışanlar var, onlarla buluşturuyoruz vesaire vesaire. Uygun olan vakaları da K K T C'nin yasa ve tüzüğüne göre yapmaktayız. Teşekkür ederim.